İzcilik nedir? İzcilik, din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin herkesin katılabileceği, siyasi olmayan, eğitim amaçlı ve informal bir gençlik hareketidir. İzcilik, çocuk ve gençleri ruhsal, zihinsel, bedensel ve ahlaki açıdan geliştirmeyi hedef almış, kendine güvenen, sağlıklı, zeki, cesur, vatansever ve insancıl bireyler yetiştiren programlı bir faaliyettir. İzcilik, doğayı korumayı ve geliştirmeyi, tüm dünyada barışı ve huzuru sağlamayı kendisine ilke edinmiş sosyal bir etkinliktir. Peki izciliğin tarihçesi nedir? Dünyada ilk izcilik çalışmaları nasıl gerçekleşmiştir? Lord Baden-Powell of Gilwell isimli bir İngiliz general, bugünkü anlamda izciliğin teşkilatlanmasını sağlamıştır. İlk izci kampı sadece 24 kişiyle 1907 yılında Brownsea Adası'nda Lord Baden-Powell tarafından gerçekleştirilmiştir. İlk izcilik olimpiyatı 1920 yılında İngiltere'de yapıldı. İzcilik hareketi 1907'den itibaren dünyada hızla yayılmaya başlamıştır. Peki izciliğin kurucusu olarak bildiğimiz Baden-Powell kimdir? Dünya izcilerince kısaca BP olarak tanınan Lord Baden-Powell 22 Şubat 1857 yılında İngiltere'de Londra'da doğmuştur. Bir doğa aşığı olan BP, 19 yaşında askeri okuldan asteğmen rütbesiyle mezun olarak Hindistan'da görevlendirilmiştir. Çalışkan ve kararlı kişiliği ile çok kısa sürede yüzbaşılığa yükseldi. 1887 yılında Afrika'daki İngiliz birliklerinde görev aldı. Ashanti ve Zulu kabilelerinin ayaklanmalarını kısa sürede bastırarak ününe ün kattı. Yerlilerle yakın ilişkiler kurdu, hatta yerliler ona uyumayan kurt anlamına gelen Impisi adını takmışlardı. BP 1889 yılında Mafeking Savaşı'nda Boerleri yenilgiye uğrattı. Uzun ve yorucu savaşlardan sonra 1901 yılında asteğmen olarak ayrıldığı ülkesine general olarak geri döndü.
BP ülkesindeki gençlerin pek çok sorunları olduğunu ve bu sorunların çözümünde okulda verilen eğitimin yetersiz kaldığını fark edince bir şeyler yapmaya karar verdi. Özellikle Mafeking Savaşı'nda haberci olarak kullanılan Güney Afrikalı çocukların doğaya uyumları, sessizlikleri, atak ve cesur olmaları ona ilham verdi ve izcilik çalışmalarına başladı. İlk izci kampı 25 Temmuz 1907 yılında Brownsea Adası'nda yapıldı. Daha sonra 1908 yılında Erkek Çocuklar için İzcilik kitabını yazarak İzcilik Teşkilatı'nın temellerini attı. Kitap ve izcilik faaliyeti tüm dünyada ses getirmiş ve çeşitli ülkeler vakit kaybetmeden kendi izcilik teşkilatlarını kurmuşlardır. Sir Baden-Powell son yıllarını Afrika Kenya'da geçirmiş ve 8 Ocak 1941 yılında burada öldüğünde cenazesini vasiyeti gereğince 4 izci ve 4 asker taşımış, Asya, Avrupa ve Afrika'dan gelen 50 izci de törende dünya izcilerini temsil etmişlerdir. Şimdi gelin bir de izcilikteki amaçlarımızdan bahsedelim. Çocuklarımızı kulübümüz bünyesinde kurulan izcilik üniteleri ile kulüp merkezi gibi sıcak ve samimi bir ortamda haftada bir toplayarak yetiştirmektir. Amacımız çocuklarımızı ve gençlerimize toplumsal ve ulvi değerlerimizi aktarmak, sağlıklı düşünmeyi öğretmek, bilgi kaynaklarını öğrenmesini ve istifade etmesini sağlamak, kişisel gelişimlerine yönelik karakter eğitimi sunmak, bedensel gelişimlerine yönelik spor etkinlikleri yapmak, sağlıklı yaşam alışkanlığı kazandırmak, çeşitli aktiviteler düzenleyerek sorumluluk almalarına imkan sağlamak, samimi, fedakar ve vefa sahibi bireyler yetiştirmektir. Peki izciliğin vazgeçilmezi olan kamplarda kullanılan malzemeler neler? Gelin bunları hem Türkçe hem İngilizce karşılıklarıyla birlikte gözden geçirelim. Çadır, tent. Uyku tulumu, sleeping bag. Kamp çantası, camping bag. Pusula, compass.
Balta, axe. Halat, rope.